İbrahim Karagül. Sabır sınavı infiale neden olur. İsrail Türkiye gazabı yaşayabilir. Kurucu güç biziz. Ne savunması? Selahattin her yerde. Göremiyoruz. Artık yutkunmayacağız. İnanılmaz bir sabır sınavındayız. Türkiye bu coğrafyanın her köşesinde ülkelerin, devletlerin, milletlerin dirençlerini son noktasına kadar zorlayan adımlar atılıyor. İnanılmaz tahrikler yapılıyor. Ülkelere saldırıyorlar, içeride terör grupları oluşturup vuruyorlar. Açıkça yok edeceğiz çağrıları yapıyorlar. İslam'la savaş nutukları çekiyorlar, harita küçültme projeleri servis ediyorlar. Açık açık şu bölgeyi işgal edeceğim diyebiliyorlar. Bizim bu ülkeyi parçalamamız lazım diyebiliyorlar. Ülkelerin başkentlerini bombalıyorlar, askeri karargahlarını vuruyorlar. Büyük bir haydutluk, bir yağmacılık, bir azgınlık ve arsızlıkla karşı karşıyayız. Tam yüz yıl sabrettik. Sabır dönemi bitti artık. Bizler yirminci yüzyıl boyunca sabrettik. Ülkelerimiz işgal edildi, vatanlarımız bölündü, iç savaşlara maruz bırakıldık, terör örgütleriyle yüz binlerce insanımız yok edildi, sabrettik. Kaynaklarımız yağmalandı, haysiyetimizle oynandı, sabrettik. Dinimize, milliyetimize savaş açıldı, sabrettik. Başbakanlar, devlet başkanları, krallar atadılar, sabrettik. Devletlerimiz rehin alındı, halklarımız yok sayıldı, sömürgeler haline getirildik, sabrettik. Birinci Dünya Savaşı'ndan çok daha ağır yenilgiyi yirminci yüzyıl boyunca kesintisiz yaşadık. Ama artık sabır yüzyılı bitti. yirminci yüzyıl bitti. on dokuzuncu yüzyıl bir daha yaşanmayacak. İmha edilen coğrafya uyandı. Efendi yok, biz döndük. Osmanlı sonrası imha edilen coğrafya uyandı. Yok ettik dedikleri milletler canlandı. Anadolu'dan sürmeye çalıştıkları Türkiye, imparatorluk küllerinden yeniden ayağa kalktı. Bize efendilik yapanların tarih sahnesinde gerilemesini, çöküşünü, felaketini izlemeye başladık. Hala yutkunuyoruz ama artık bunu yapmak zorunda değiliz. Oyuna gelmeyeceğiz, tuzağa düşmeyeceğiz ama artık yutkunmak zorunda değiliz. Savunma dönemi bitti. Biz artık savunmada kalamayız. Kimse bize bir yirminci yüzyıl daha yaşatamaz. Kimsenin artık buna gücü yok. Hala onların terör örgütleriyle uğraşıyoruz. Hala onların işgal ve iç savaş tezleriyle boğuşuyoruz. Ama artık buna son vermemiz lazım. Oyunu onların kurmasına izin vermememiz lazım. Onların barışını, onların çözümünü reddetmemiz lazım. Onların harita planlarını tarihe gömmemiz lazım.
Kurucu güç biziz. Ne savunması? Bir idrak, direnç, iddia ve güç yüzyılı için cesur sözlerle harekete geçerken, P K K ile İsrail saldırganlığıyla coğrafyanın beyinsizleriyle oyalanmamamız lazım. Yeni bir dünya kuruluyor. Artık Batı'nın yüzlerce yıllık saltanatı bitti. Bitti artık, bunu herkes görmeli. Öyleyse bu dönemin kurucu gücü olarak savunmadan taarruza geçmiş olmamız lazım. Onların savunmaya zorlanması, onların sınırlarını koruma telaşı yaşaması lazım. Bunun önündeki tek engel zihinlerimiz, ezberlerimiz, ön kabullerimizdir. İsrail önceki gün Suriye'de Dürzileri ayaklandırdı. Silahlandırdığı bu güçleri Suriye'yi parçalama planıyla harekete geçirdi. Şam yönetimi operasyon yapınca da Şam'ı bombaladı. Açık açık biz Suriye'yi üç parçaya böleceğiz diyorlar. Dürzilere dokunursanız Suriye'yi vururuz diyorlar. İşgal ettiği Golan bölgesinde petrol aramalarına başladılar bile. Türkiye'yi ve Suriye'yi P K K ile oyalıyorlar. İsrail sınırında bizim garnizonumuz olmalı. Daha önce P K K Y P G'yi Türkiye'ye karşı kullandılar. Türkiye sınırında İsrail garnizonları oluşturuyorlardı. En üst düzeyde P K K'yı koruyacaklarını ilan ettiler. Bu örgütü Türkiye'ye karşı silaha dönüştürdüler. Ancak Türkiye'nin terörle mücadelesi İsrail'in elinden bu silahı aldı. Şimdi örgütü Suriye'ye karşı kullanıyorlar. Terörsüz Türkiye projesinin önündeki en büyük engel İsrail'dir. P K K Y P G'nin Suriye yönetimiyle yaptığı anlaşma İsrail telkinleriyle bozuldu. Zaten buradan da bir şey çıkmayacak. P K K Y P G şu an hem Türkiye'yi hem Suriye'yi oyalıyor, oyun oynuyor. Fırat'ın doğusunda, Suriye'nin batısında P K K ve Dürziler eliyle kurulan oyun hem Suriye'yi hem Türkiye'yi vuruyor ve iki ülke içinde oyalama devam ediyor. Pakistan'ın cevabı Akdeniz'de verilir. Bir hafta önce Hindistan-Pakistan krizini patlattılar. İki ülkeyi de savaşın eşiğine getirdiler. Şu an eller tetikte ve her an her şey olabilir. Güney Asya'da başlatılan bu kriz Anadolu'yu, Akdeniz'i, Orta Doğu'yu vurur derken aslında bir büyük coğrafyaya yönelik nasıl yeni bir oyun kurulduğunu anlatmaya çalıştım. Hint-Pakistan savaşının cevabı Tel Aviv'de verilir derken coğrafya kimliği olmayanların bu bağlantıyı kuramayacağını biliyorum. yirminci yüzyılın körlüğü, hafızasızlığı hala geniş kesimlerde devam ediyor. Bu çevrelerin yeni kurulan dünyayı kavrayabildiğini sanmıyorum. Hala savunma, hala sabır telkin edenlerin Gazze'deki soykırımın gerçek sebebini, Hint-Pakistan savaşı senaryosunu, P K K ve Dürziler üzerine yüklenen misyonu anladıklarını sanmıyorum. Eğer coğrafyanın iktidar alanı bu çevrelere bırakılırsa yeni bir yirminci yüzyıl senaryosuyla yüz yılda kaybedeceğimizden endişe ediyorum.
İsrail durdurulmalı. Coğrafya silahtır ve bu yetecektir. İsrail zayıf, İsrail güçsüz ve korkak. Arkasındaki batı gücü dağıldı. Kendi gücü bir haftalık. Böyle bir ülkenin böyle bir zamanda oyun kurabilmesi, bu kadar pervasızlaşabilmesi zaaflarımızdan kaynaklanmaktadır. Onlar bu zaafı biliyor ve bir silaha dönüştürüyor. Ancak bunun sonu gelmeli, geldi. İsrail durdurulmalı. Bu güç her alanda olabilir. Doğrudan savaşa bile gerek yok. Coğrafya bir silah olarak kullanılmalı. Milletler bir silah olarak kullanılmalı. İsrail barbarlığına karşı duyulan nefret ve tiksinti bir silah olarak kullanılmalı. Asimetrik savaşın, örtülü operasyonların her türü denenmeli. Muhtemelen yetecektir de. İsrail sınırlarına hapsedilmeli, sınırlarından zorlanmalı, kendi içinde avlanmalı. Bu mümkün ve sanıldığından daha kolay. Çünkü İsrail'in de gerileme dönemi başladı. Bir geçiş dönemi boşluğundan yararlanıyor. Şu an ne yaparsam kârdır ilkesiyle hareket ediyor. Çünkü sonra bunları yapacak imkanı kalmayacak. Kaçınılmaz sonla mutlak yüzleşecek. Sabır testi büyük infiale neden olur. Selahaddin her yerde, göremiyoruz. Zayıf Afrika ülkelerinin acımasız sömürgeci Fransa'yı evlerinden kovmaları ibretliktir. Mali'nin, Nijer'in, Burkina Faso'nun Avrupalı güçleri, askerleri, diplomasileri, şirketleriyle birlikte ülkelerinden çıkarmaları yirmi birinci yüzyılda nelerin mümkün olduğuna dair şoke edici örneklerdir. Bu ülkeler Fransa'yı kovabiliyorken coğrafyamızın İsrail'i durdurmaması kabul edilemez. Şu an inanılmaz bir sabır testindeyiz. Bir Selahaddin gelir derken elimizdeki güçlü silahların farkında bile değiliz. Ama sinir sistemlerimizle bu kadar oynanması büyük bir infiale neden olabilir. Büyük bir patlama yaşanabilir. Soykırımla büyüyen öfke, Suriye işgali ve Türkiye'nin hedef alınmasıyla İsrail için yıkıcı bir fırtınaya dönebilir. Güney Asya'dan Akdeniz'e, hatta Atlas Okyanusu'na kadar büyük coğrafyada yükselen ortak öfke bütün ezberleri yerle bir edebilir. İsrail'in intihar dönemi başladı. İşte tam bu sınır noktasındayız. Bir adım sonrası kıyamettir ve o kıyamette İsrail barbarlığının ve Batı kibrinin coğrafyamızdaki tarihinin sonu olabilir. İş öyle bir noktaya geldi ki yüzlerce yıllık tarihteki bütün Yahudi sürgünlerinin, Hitler Almanyası'nın Yahudi katliamlarının haklı olabileceğine dair küresel ölçekte bir kanaat oluştu. İsrail için bundan daha büyük bir yıkım olabilir mi? Bu insan genetiği bozulmuş toplum bir şekilde durdurulur, hatta daha ötesi olabilir. Bu dönem İsrail için intihar dönemidir ve bu tarihi kendi elleriyle yazdılar. Böyle bir infial halini, fırtınayı batı gücü bile durduramayabilir.
İsrail'in elinde patlar. Hindistan kaybeder. Türkiye karşıtları bu yüzyılı ıskalar. Şoke edici dalgalara karşı çoğu ülke harekete bile geçmeyebilir. Çünkü her Batı ülkesinin İsrail'den çok daha büyük sorunları ve öncelikleri var. Yanlış hesap yaptılar. Coğrafyanın, Türkiye'nin sabrı zaaf değil, bilgelikle, temkinle, zaman planlamasıyla, güç inşası matematiğiyle ilgili bir durumdur. Ama öfke biriktirilir. Yüz yıl sabredebilen bir Türkiye'nin yeni güç matematiğinde ne zaman nasıl harekete geçebileceğini artık hiçbir Batı ülkesi ya da İsrail belirlemiyor. Belirleyebilecek durumda da değil. P K K meselesi de Dürzi meselesi de İsrail'in elinde patlayacak. Hint-Pakistan savaşı çıkarsa asıl travmayı Hindistan yaşayacak. Türkiye ile oyun oynayanlar büyük oranda bu yüzyılı ıskalayacak. Bunlar hamaset değil, bunlar yirmi birinci yüzyılın güç akışlarının kaymalarının bize geleceğe dair verdiği bilgilerdir. Artık yutkunmayacağız. Artık sabretmeyeceğiz, yutkunmayacağız. Her adımda İsrail'i daha da sıkıştıracağız. Daha da Akdeniz kıyısına iteceğiz. Güney Asya'dan Akdeniz'e kadar coğrafyanın tamamına hakim olan ortak akıl ve kanaati bir silaha dönüştüreceğiz. Bu kuşakta sadece İsrail'in değil, hiçbir gücün hükümran olmasına kapı aralamayacağız. yirmi birinci yüzyılda tarihi değiştirecek asıl güç bu coğrafyadır. Türkiye ise tam merkezindedir. yirminci yüzyılın rövanşı. İsrail mutlak bir bedel ödeyecek. Türkiye gazabı yaşayabilir. Bölgemizdeki gelişmeler günlük, anlık değişiyor. Daha çok şey değişecek. Öyle büyük güç sarsıntıları, depremler yaşanıyor ki bir sabah ansızın ezber bozucu olaylar patlayabilir. Her an her şeye hazır olmak gerekiyor. Bence Türkiye bütün olağanüstülüklere en hazır birkaç ülkeden biri. İsrail içinde ne yapabileceğini en iyi bilen ülke. Tekrar edeyim, diz çökmediği takdirde İsrail, Türkiye kaynaklı büyük bir gazabı yaşayacak. yirminci yirmi birinci yüzyılın coğrafya inşasında en temel hesaplaşma bu olacak. Kim ne derse desin yirminci yüzyılın bir rövanşı olacak. Bugün olmamalı deseniz de tarih her zaman başka bir dil konuşur. İbrahim Karagül, Yeni Şafak. İbrahim Karagül, Hint-Pakistan savaşı çıkarsa Hindistan küçülür, Pakistan genişler. Bu İsrail kurgusudur. Süper kuşak kırılamaz, Türkiye oyunu bozar. Cevabı Tel Aviv'de verilir. Babür, Selçuklu, Osmanlı hepsi bu savaşta yer alır. Tarih asıl o zaman değişir.
Şöyle bir domino etkisi düşünelim. Hindistan Pakistan'a saldırır, Pakistan ve Bangladeş Hindistan'ı vurur, yirminci yüzyılın bütün anlaşmazlıkları topyekün bir savaşa dönüşür. Çin durmaz, kuzeyden Hindistan'ı vurur, Amerika ve İsrail'in Çin'e karşı silahlandırıp güçlendirdiği Hindistan'ı zayıflatmak için bir fırsat yakalar ve bunu kullanır. Bu senaryo başarılı da olur. Belki de beklediği budur. Afganistan'daki Taliban yönetimi Pakistan'a öfkeli. Çok sorunları var. Özellikle iki bin bir Afganistan işgali sırasında Pakistan'ın Amerika ile yaptığı ittifak ve Taliban'ı toplu katliamlara uğratmasının bıraktığı bir öfke bu. Zaten sınır çatışmaları da yaşanıyor. Taliban yönetiminin Hindistan'la arası şu an için oldukça iyi. O da fırsatı kullanır. Pakistan-Afganistan çatışmaları başlar ama Taliban bunu yaparsa bütün İslam dünyasını kaybedeceğini bilir. Kaybeder de. Belucistan'la iki ülkeyi bölme planları yapılır. Bu arada İran'da fırsatı ve ortamı kullanıp Afganistan'a girer. Pakistan'la gerginlikler başlar. Zaten Belucistan üzerinden karşılıklı füze salvoları yaşanmıştı. Pakistan'ı köşeye sıkıştırır, iki ateş arasında bırakır. İşte tam bu sırada Amerika ve İsrail Belucistan'daki örgütleri hem Pakistan'a karşı hem İran'a karşı harekete geçirir. İki ülkede bölünmenin eşiğine gelir. İsrail ve Amerika Hint Okyanusu'nda yeni ve büyük bir deniz garnizonu elde eder. Belucistan'ın zengin doğal gaz kaynaklarına ulaşır. Azerbaycan-İran çatışmaları başlar. İşler bölgesel bir hal alınca Azerbaycan'la İran arasında çatışmalar başlar. Bu arada Azerbaycan-İsrail İran'ı vurur. İran'daki Türkler harekete geçirilir ve bölünmesi başlar. Alın size bir İsrail senaryosu. Hindistan'dan İran'a, Hazar'dan Basra Körfezi'ne kadar bütün coğrafya savaşa sürüklenir. İsrail'in Orta Doğu'da istediği her şeyi alacak bir ortam oluşmuş olur. Bu oyunu sadece Türkiye bozar. İsrail'in kurduğu, Amerika'nın oynadığı bu oyunu sadece Türkiye bozar. Bozmaya gücü de yeter, aklı da. Suriye'de oyunu bozduysa, Libya'da bozduysa, P K K üzerinden yürüyen senaryoyu bozduysa, Akdeniz'de İsrail-Yunan denklemini bozduysa bunu da bozar. Bütün bunlar şu an abartıdır evet ama olağanüstülükler çağında bir sabah ansızın neler olabileceğini akşamdan bile kestirmek artık zor. Çin-Amerika ticaret savaşı, İsrail kurgusu ve bölgesel savaş.
Dünya, Amerika-Çin ticaret savaşlarının ne tür jeopolitik sonuçlara yol açacağına odaklanmışken, patlama Hindistan'la Pakistan arasında oldu. Çok tuhaf biçimde her şey çok hızlı gelişti ve iki nükleer güç savaşın eşiğine getirildi. Hindistan-İsrail ortaklığı, Amerika Başkan Yardımcısının Hindistan ziyareti savaş havasını birkaç gün içinde olgunlaştırdı. yirmi dokuz Hindu'nun bir terör saldırısında ölmesi Hindistan'ı bir anda İsrail tarzı tehditlerle öne çıkardı. Yeni Delhi direkt Pakistan'ı suçladı ve savaş sözleri söylemeye başladı. Normalde bu tür saldırılar yüzünden savaş çıkarmazdı. Ama bu sefer bir kurgu net bir şekilde hissediliyordu. Amerika Başkan Yardımcısı James David Vance saldırıdan bir gün sonra Hindistan'daydı. İki ülke savaştan önceki son saatte. Pakistan'ın uluslararası soruşturma çağrısı karşılık bulmadı. Ancak güvenlik kaynakları saldırıdan İsrail-Hindistan istihbaratını sorumlu tuttu. Ordular alarma geçirildi, vatandaşlara dön çağrısı yapıldı, hava sahaları kapatıldı, ateşkes anlaşması feshedildi, Pakistan'ın suyu kesildi, iki ülke askeri alanda gövde gösterisine başladı, sınırlarda küçük çatışmalar başladı, hava ve füze sistemleri harekete geçirildi. İki ülke de şu an savaştan önceki son saat durumunda. İsrail Suriye'de Türkiye ile kapışmaya girerken, Türkiye ile Pakistan ve Endonezya arasında askeri yakınlaşma, ortaklıklar üst seviyelere çıkarken, Türkiye Pakistan'la ortak savunma yatırımları ilan ederken, bir anda Hindistan ve Pakistan'ın bu kadar hızlı savaşın eşiğine gelmesi elbette sadece iki ülkeyle sınırlı değil. Bir senaryo devreye alınmış artık, bu bir gerçek. Türkiye'ye de bir şey söylüyorlar. Amerika Hindistan'la ortak, Çin Pakistan'la ortak, Orta Doğu'dan Güney Asya'ya uzanan kuşakta bir şeyler planlandığı açık. Orta Asya'da bunun içinde sanki Türkiye'nin yakın olduğu bütün ülkeleri içine alan bir şeyler planlanıyor. Sanki Çin-Amerika güç çatışmasına göre bir şeyler planlanıyor. İsrail bu işin tam merkezinde. Amerika ve İsrail, Hindistan silahıyla hem Çin'e hem Türkiye'ye bir şeyler söylüyor. Şu an Amerika ve İsrail Hindistan'a, Türkiye Pakistan'a askeri yardımlar gönderiyor. Sadece Pakistan ve Bangladeş gücü bile Hindistan'ı parçalar. Türkiye askeri anlamda bütün desteğiyle tartışmasız Pakistan'ın yanında olacak. Bangladeş de bu savaşa girecek. Zira Hindistan yanlısı diktatör Şeyh Hasina'nın devrilmesi sonrası Bangladeş ve Pakistan kardeş güçler olarak aradaki dayanışmayı hızla güçlendiriyor. Nitekim Bangladeş ordusu da Hindistan sınırına yığınak yapmaya başladı.
Sadece Pakistan ve Bangladeş'in aynı anda savaşa girmesi bile Hindistan'ın ikinci kez parçalanmasıyla sona erebilir. Üstelik Çin'in kuzeyden baskısı şimdiden hissedilmeye başlandı. Bu Hindistan'ı çok acı biçimde köşeye sıkıştırabilir. Amerika ve İsrail her ne kadar Hindistan'ı harekete geçirerek Çin'i zorlamayı düşünüyor olsa da rüzgar tam tersi yönden esecektir. Bu işin hesabı çok acele yapılmış, bu açık. Çin'in baskıları ve böyle bir savaş Hindistan'ın bölgesel etkilerini dramatik biçimde daraltacak, yıkıma uğratacaktır. Hindistan hiçbir savaş kazanamaz, yem olmaktan öteye geçemeyecek. Hindistan'ın savaşla bir şeyi düzeltme, ele geçirme şansı yok. Tarihinde savaşla bir şey kazanmış ülke değil. Her ne kadar abartılsa da bölgesel savaş kabiliyeti çok düşük. İsrail ve Amerika için bir yem olmaktan öteye geçemeyecektir. Amerika ve İsrail'in desteği Hindistan'ı kurtarmaz. Ayakta tutmaya yetmez. Çin'e karşı Hindistan'ı öne çıkarma girişimleri iflasla sonuçlanır. Hindistan'ın ekonomisi ne kadar büyürse büyüsün, insan kaynağı ne kadar çok olursa olsun, küresel iktidar alanındaki oyunculuğu son derece amatör, emperyal kültürü neredeyse hiç yoktur. Bu son ikisi, küresel ve bölgesel güç mücadelesinin en kritik özellikleridir. Bu işin faturası İsrail'e kesilecek. Endonezya'dan Anadolu'ya, Akdeniz'den Atlas Okyanusu'na uzanan büyük coğrafyayı Güney Asya'dan kırma girişimleri başarısız olur. Sanırım İsrail şu an bunu denemeye çalışıyor. Ama bence intihar ediyor. Bunun misillemesi İsrail'e vuracaktır. Faturası İsrail'e kesilecektir. Bu savaşla birlikte Pakistan ve Bangladeş'in yeni bir ortak güç olarak sahneye yükselmesini izleyebiliriz. Çünkü Çin ve Türkiye Pakistan'ın yanında olursa, Amerika ve İsrail ne kadar Hindistan'ın yanında olursa olsun, Hindistan paramparça olacaktır. Bu kuşakta Hindistan'a destek olacak tek bir ülke bile yok. Burada sadece İran ve Afganistan'ın nerede duracağı önemli. Bu ikisi dışında Endonezya'dan Anadolu'ya kadar Hindistan'ın destek alabileceği tek bir ülke bile yok. Tamamen yalnız kalır, felakete sürüklenebilir. Hindistan ekonomisi başlamadan iflas eder. Birileri Pakistan'ı Hindistan'la meşgul edip Orta Doğu'da başka bir şey planlıyor. İsrail, İran'ı Amerika gücüyle, Pakistan'ı Hindistan gücüyle, Türkiye'yi Yunanistan Kıbrıs üzerinden yormaya çalışıyor. Yarın Endonezya'yı da Avustralya ile kapıştırabilirler. Ama son on yılda Türkiye'nin müdahil olduğu bütün çatışma ve savaşlarda oyunun kuralları değişti.
Ama son on yılda Türkiye'nin müdahil olduğu bütün çatışma ve savaşlarda oyunun kuralları değişti. Dünya savaş tarihini değiştirecek gelişmeler, yenilikler oldu. Büyük imzalar atıldı. Sanırım bunun zirvesi Pakistan-Hindistan savaşı olacak. Ya Tel Aviv üzerinde bir şey patlarsa? Savaş başlarsa Hindistan Keşmir'i kaybedecek. Amerika-İsrail cephesi Güney Asya'da çok ciddi bir mevzi kaybedecek. Savaşın sonunda Endonezya'dan Akdeniz'e bir tane Amerika-İsrail ortağı kalmayabilir. Bu kuşak tamamen Amerika'ya yabancılaşır. Ama daha da önemlisi şudur. İsrail ve Amerika Hindistan'ın gücüyle Pakistan'ı vurursa, savaşı bütün orta kuşak ülkelerine yaymaya girişirse cevabı Orta Doğu'da verilecektir. Hiç hesapta yokken, dünya Güney Asya'ya bakarken Tel Aviv üzerinde büyük bir şey patlayabilir. Babür, Selçuklu, Osmanlı hepsi bu savaşa katılır. Türkiye-İsrail savaşı dahil tarihin büyük dönüşü için büyük adımlar atılır. Babür İmparatorluğu, Selçuklu, Osmanlı hepsi bu savaşa katılır. Tarih uyandıysa kendini hissettirecektir. İşte o zaman asıl kimlerin intihar ettiği ortaya çıkacaktır. Siz Güney Asya'da neler olduğuna bakarken Hint-Pakistan savaşının cevabının Akdeniz'de, Orta Doğu'da verileceğini sakın yabana atmayın. İbrahim Karagül, Yeni Şafak.